İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı olsun.
İyi akşamlar.
Hadi üşütmeyelim.
Hadi artık. Gitsen de. Geç oldu.
Dur ya, nereye gidiyorum? Gelini öpmeden hiçbir yere gitmem.
Ya saçmalama. Gören olacak şimdi.
Kim görecek Allah aşkına? Herkes girdi içeri zaten. Gel bakalım kocanın kollarına. Gel.
Ne kocası? Daha bunun nikahı var, düğünü var.
Öyle mi? Yapacağız hepsini. Sen merak etme, yapacağız. Bu kadar özledim ki seni. Burnumda tutuyorsun.
Annem bana elini öptürmedi.
Annem mi konuşacağız ya? Bırak şimdi annemi, boş ver. Şurada baş başa kalmamızın bir keyfini çıkaralım.
Burada mı?
Evet.
Ya sabret biraz. Evleneceğiz biz. O zaman ben senin yanından hiç ayrılmayacağım.
Oo, sen beni hep böyle korkut. Razıyım ben.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şimdi biz evlenince annen yanımızdan ayrılmazsa, bana yine dünyayı dar ederse ne yapacağız?
<laughs> Vallahi orası senin mücadeleci ruhuna ve performansına bağlı canım. İkinci yarımızda senden daha iyi bir oyun bekliyorum. Al bu maçı.
Artık oyun bitti. Perde kapandı. Davetiyelerin üzerine yazacağım. En gerçek nikah törenimizde sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız <laughs> diyeceğim.
Yaz hayatım, yaz canım. Sen nasıl istersen öyle yap. Güzel fikir.
Ayşe, kızım, burada bir telefon çalıyor. Kimin bu?
Bilmem.
Telefonu mu unuttun?
Vallahi unutmuşum ha.
Ben alıp geliyorum hemen.
Dur ya, ben alırım.
Hemen gelirim.
Tebrikler. Ayşe'yi kandırmayı başardın sonunda. Üç ay ya. Hatta üç ay bile kalmaz biliyor musun? Ayşe arkasına bile bakmadan kaçıp gelir buraya.
Aslan avından medet uman çakal misali fırsat mı kovalıyorsun sen? Hı? Bana bak çakal. Ne Ayşe av ne de ben avcıyım. Bunu aklına yaz. Ayşe'nin saçının teline dokunursan sökerim kalbini. Bunu da aklına yaz.
Yazdım. Ama korkularının bir sebebi olması lazım Ferit. Ayşe'ye mi güvenmiyorsun sen yoksa?
Evleniyorsun oğlum bu kızla. Bak sana diyeyim. Ayşe bu maço tavrını hazmetmez.
Gel hayatım gel. Dikkat et.
Ne oldu yine?
Bir şey yok.
Yok bir şey, ver canım. Sağ olsun özel olarak beni tebrik etmek istemiş.
Aynen öyle. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Özel olarak. Ben gideyim. Size mutluluklar.
Peki. Hoşça kal Mirza.
Haberleşiriz.
Bak Ferit. Her şey biz yeniden başlıyoruz. En baştan başlıyoruz. Kimsenin bizim mutluluğumuza gölge düşürmesine izin vermeyelim, olur mu?
Olur. Tamam bir tanem. Senin için rahat olsun. Kimsenin mutluluğumuza gölge düşürmesine izin vermeyeceğiz. Kimse üzemeyecek seni. Bana güven. İçin rahat olsun.
Senin de. Ben de sana söz veriyorum.
Oh.
Hadi artık.
Ya tamam illa paketleyeceksin. Gideceğiz tamam.
Hadi tamam. Yolun uzun biliyorsun.
Uzun.
Varınca ara beni.
Bekleme ya.
Bekleyeceğim. Merak ederim.
O zaman bekle.
Dikkatli ol. Kalp Yarası A T V'de.